Evet kıymetli misafirler, ekranları başından pandemi sürecinde dışarıya çıkamadıkları için evlerinden bizi izlemek için ekran başına geçmiş olan sevgili dostlarımıza Bursa'nın en güzel manzaralı noktasından, Tophane'den selam ediyoruz. Tarih Gezgini programında arkamdaki kültür sanat dostu sevgili dostlarımızla birlikte Bursa'yı adım adım gezmeye çalışacağız. Bunun için tabii ki Osmanlı Devleti'nin kurucusu, bu devlete ismini vermiş olan Osman Gazi'yi, oğlu Orhan Gazi'yi birlikte ziyaret edelim ve güzel Bursa manzaramıza Tophane'den bakalım. Surların üzerine çıkmadan hemen burada Tophane Meydanı'na, Tophane bölgesine ismini veren topları yan tarafımızda görüyoruz. Bu toplar bir savaş topu değil. Bunlar Ramazan topu. Özellikle kenardaki ikişer tane dökme topu hariç tutarsak ortadaki Sultan Abdülmecit'in tuğrasını taşıyan top çok önemlidir. Bursalı dostlarımız hatırlayacaktır. Eskiden içerisine paçavralar tepiştirilirdi. Buradan barutu konur, ateşlenirdi ve ağaca doğru elbise parçaları asılı kalırdı. Bursa'yı, Tophane'yi ziyarete gelenler, Bursalılar ne çok seviyormuş çaput bağlamayı derlerdi. Fakat esasında bunlar toptan çıkan parçalardı. Tabii ki şehre doğru gülle atılmaz. Bu topun amacı gülle atmak değil. Bu topun amacı Ramazan'da iftar vaktinin geldiğini bildirmek ya da önemli bir hadise varsa top atışı yapmak bir Osmanlı geleneğidir. Örneğin tarihten bir sayfa, tarihten bir sahne. Yan tarafımızda bir zamanlar Bey Sarayı bulunmaktaydı. Bugün Ordu Evi'nin olduğu alan, sadece arka duvarından küçük bir kısmı gelmiş olan şu alan bir zamanlar Osmanlı padişahlarının Bursa'yı ziyaret ettikleri zaman gelip kaldıkları, konakladıkları yerdi. Bu yüzden örneğin Sultan 4. Mehmet Bursa'yı ziyarete geldiğinde padişahın şehre teşrif edişini halka duyurabilmek için, padişahın gelişini haber verebilmek için buradan top atışı yapılmıştı. İşte bu gibi önemli haberleri hatırlatabilmek, duyurabilmek için top atışları yapılırdı. Ama özellikle Osmanlı'nın son döneminden itibaren burada Ramazan topu işleviyle iftar vakti geldiği zaman top atışı yapılır. Bugün de hala devam eden bir gelenektir. Bugün belki bu top atılmıyor ama hala sesin çıkabileceği yeni havai fişeğe benzer bir uygulamayla hatırlayınız, denk gelenleriniz olmuştur. Yeniden top atışı modern yöntemlerle gerçekleştiriliyor. Böylelikle bütün ahali iftar vaktinin geldiğini bu ses sayesinde anlayabiliyor.
Bu alana adını veren toplar haricinde yan tarafımızda kesme taştan inşa edilmiş çok güzel bir saat kulesi var. Bu saat kulesi esasında burada 1905 yılında Sultan II. Abdülhamit tarafından yapılmış olsa da ondan çok daha önce 1860'lı yıllarda Sultan Abdülhamit'in amcası, babasının kardeşi olan Sultan Abdülaziz zamanında da burada daha kısa 3 katlı bir saat kulesi yapılmış. Biz saat kulelerini her ne kadar Sultan Abdülhamit döneminde çoğaldığı için onunla ilişkilendiriyor olsak da esasında bu geleneği başlatan kişi Sultan Abdülaziz'di. Sultan Abdülaziz burada bir saat kulesi yaptırdı. Fakat daha sonra yenilenirken şehrin her tarafından görülebilen bu yüksekçe noktada Sultan II. Abdülhamit daha da yükseltti ve onun zamanında 1905 yılında bu saat kulesi yapılırken görmüş olduğumuz haliyle 115 yıl önce inşa edilmiş oldu. Bakınız bugün Bursa'mızda gördüğünüz bu saat kulesinin benzerlerini Tel Aviv şehrinde görebilirsiniz. Bugün Osmanlı sınırlarının, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının dışında kalmış fakat bir zamanlar Osmanlı sınırları içerisindeki pek çok şehirde Sultan II. Abdülhamit'in yadigarı bu saat kulelerinin çok benzer örneklerini seyredebilirsiniz. Çanakkale'de vardır. Belki en güzeli İzmir'deki saat kulesidir. Pek çok örneği vardır. İşte Sultan II. Abdülhamit'in döneminde yaptırılan saat kulelerinin çok güzel bir örneği burada yer alıyor. Sevgili dostlar, şu anda içinde bulunduğumuz konum, bakınız çok önemli bir konum. Neden? Milattan önce 180'li yıllarda, milattan önce 2. yüzyıl olarak aklımızda tutabiliriz. Bursa şehri ilk kurulacağı zaman şehre adını veren Kral Prusya, Bursa şehri Prusyas'ın adından dönüşmüş. Hisar kent anlamına gelen Prusa, Prusias bu şehirden olan anlamına geliyor ve Prusias ismi zamanla bu antik dönemden kalma isimler bugün hala Magnezya, Manisa dönüşümünde olduğu gibi Türkiye'mizde kullanılır şehir adlarıdır. Osmanlı döneminde de Hüdavendigar vilayetinin merkezi olan Bursa'mız antik dönemde henüz daha Bizans yokken, Osmanlı'dan önce Bizans yokken, Roma yokken, Roma'dan dahi önce burada hakim olan Bitinya Krallığı zamanında burada Kral 1. Prusias şehri kurmuş. Kral Prusias'ın burada şehri kurarken ilginç bir hatırası vardır. Kendisine sığınan çok meşhur bir general var. Hannibal. Hepimiz adını mutlaka duymuşuzdur. Hannibal Kuzey Afrika'da Kartaca bölgesinde Roma ile bazı savaşlar yapıyor. İtalya'ya kadar gidiyor. Bir dönem Roma'yı çok ciddi şekilde tehdit ediyor. Fakat daha sonra şansı yaver gitmiyor. Hannibal Romalılara yeniliyor ve Romalıların takibatı başlıyor. Hannibal da kendisine sığınabileceği güvenli bir yer arıyor ve Roma'dan epeyce uzakta Bitinya Krallığı'nın hakim olduğu bu bölgede hem İznik, İzmit, bu Uludağ'ın güneyi, kuzey kısmı bu bölgelere hakim olan noktada Bitinya Krallığı zamanında Kral Prusias'a sığınıyor. Bir zamanlar Bursa Kalesi'nin altında dehlizler vardı. Kale ilk olarak yapıldığı zaman Hannibal'ın nasıl yaptırdığını da anlatacağım şimdi. Yeri geldiğinde kendisini takip edecek olanlardan kolayca kaçabilmek için yeraltı dehlizleri yaptırmış ve şehrin dışına kaçabilmeyi hedeflemiş. Bunu bize büyüklerimiz anlatırdı. Büyüklerimiz anlatırdı fakat İkinci Dünya Savaşı gibi zamanlarda güvenlik gerekçesiyle bu dehlizler kapatılmış. Fakat eskiden varmış, Bursa'nın altında bu yeraltı yolları mevcut. Niçin mevcut? Bakınız, Romalılar denizde hakim bir devletti. Onlardan kaçan Hannibal da sığındığı Bitinya Kralı Prusias'a bir şehir yapmak istedi. Rivayet edilir ki Prusias şehri kurmak istediği zaman denizden birazcık uzakça olmalıydı. Çünkü Romalılar kendisine herhangi bir operasyonda ele geçirmek isterlerse kolayca kaçabilmeliydi. Bursa bunun için biçilmiş kaftan. Neden? Bakınız, Bursa şehrinin kurulduğu bu noktada etrafımıza bakacak olursak hem doğu tarafında yüksekçe kayalar üzerinde bir platform olduğunu, bir platformda olduğumuzu görebilirsiniz. Hem kuzey tarafında İstanbul istikametine enfes bir manzarasıyla Bursa Ovası'na bakan bir yüzü vardır. Bir taraftan Muradiye istikametini, yani şehrin batı tarafını düşünelim. Orası da yüksekçedir. Sadece şehrin güney tarafı, sırtını dayadığı Uludağ kısmı ancak bir düzlük oluşturabiliyor ve zaten bu yüzden de Orhan Gazi şehri kuşattığında ordusunu o taraftan şehre alacaktır. Bugün malumunuz Fetih Kapı şehrin güneyindedir. Yani Uludağ istikametindedir. Bu sebeple değerli dostlar, Hannibal bu şehri kurarken hem deniz yoluyla Gemlik Körfezi'ne, Mudanya tarafına gelip de kendisini tehdit edebilecek olan Romalılardan kolayca kaçabilmek için, gerekirse sırtını yasladığı Uludağ'da kolayca izini kaybettirebilmek için Bursa'yı seçti. Bu sebeple antik dönem yazarlarından itibaren Hannibal'ın kendisine ölümünden birkaç yıl evvel Bitinya Kralı Prusias'ın temin ettiği bir şehirde kalmasına izin verildiği, hatta bu şehri kurarak krallığa, Bitinya Kralı'na hediye ettiği antik dönem yazarlarından itibaren kayda geçirilmiştir. Bu sebeple çok çok yüksek ihtimalle Prusias'ın kurduğu şehir olan Bursa, Hannibal'ın kurarak hediye ettiği şehirdir. Bazı ihtimaller, bazı rivayetler bu şehrin Gemlik olabileceğini de söylüyor. Fakat kuvvetle muhtemel ki Hannibal'ın seçtiği yer, Kral Prusias'a armağan ettiği şehir, gelip kaldığı Bursa şehridir. Şimdi bakınız, Bursa'mızın bu konumu şehre o kadar önemli bir güvenlik imkanı sunuyor ki Osman Gazi dahi buraya geldiği zaman Neşri tarihinde aktarıldığına göre bu sağlam kalayı almak, bu muhkem şehri fethedebilmek sabır ister. Sabırla bekleyeceğiz. Bu yüzden havale kuleleri yaptıracağız. Ancak böyle alabiliriz demiştir. Çünkü henüz daha Osman Gazi zamanında öyle Fatih dönemindeki gibi büyük toplar yok. Surları aşabileceği güçlü savaş malzemeleri imkanı yok. Bu yüzden Osman Gazi ne yaptırmıştır biliyor musunuz? Kardeşinin oğlu olan Gazi Aktimur Bey'i ufak bir havale kulesiyle bugün tam batı tarafımızda, bakınız karşıda Kültür Park yeşillik alanını görüyorsunuz. Onun hemen sol tarafına bugün meşhur bir otelin olduğu yerdir. O kısımda bir havale kulesi, ufak bir kale yaptırarak kardeşinin oğlu olan, yani yeğeni olan Gazi Aktimur Bey'i oraya yerleştirir. Bir başka bahadır yiğiti Balaban Bey'i de bakınız bugün tam karşıda Işıklar Askeri Lisesi'nin olduğu alanda yeşillikte görebildiğimiz bayrağı seçebiliyorsunuz. O alanda bugün sadece bir duvar kalıntısı günümüze ulaşabilmiş olan bir başka kalede yerleştirir. Böylelikle bu iki kale vesilesiyle Bursa şehrini, Bursa Kalesi'ni, Büyük Kale'yi muhasara altına almış olur. Halil İnalcık hocamızın dediğine göre tıpkı bu gelenek şehri alabilmek için, fethedebilmek için uygulanan havale kulesi inşa etme geleneği İstanbul'un fethine kadar sürmüştür. İstanbul'un fethinde de hatırlayınız, dedesi Sultan Yıldırım Beyazıt'ın yaptığı Anadolu Hisarı'nın karşısına Fatih Sultan Mehmet de Boğazkesen Hisarı'nı 1452'de yaptırmıştı ve onlar da İstanbul şehrinin havale kuleleri gibiydi. Çünkü Karadeniz istikametinden gelip geçecek olan gemiler o kaleler vasıtasıyla engellenecekti. İşte aynı uygulama Bursa'mızda da var. Ne olmuş? 1300'lü yılların başlarında Osman Gazi kendisine İznik ile Bursa arasında çok önemli bir stratejik konumda olan Yenişehir'i yer olarak seçmiş. Yenişehir stratejik konumu çok güzeldir. Çünkü Karacahisar'a yakındır, İznik kuzey tarafına yakındır, Bursa tarafına yakındır. Yenişehir'e Osman Gazi yerleştikten sonra yavaş yavaş orada ufak fetihlerini gerçekleştirmeye başlar. Ve 1302 yılında meşhur Bafeus Savaşı'ndan sonra artık Bursa Ovası Türkmen yerleşimine açılınca Türkler buraya gelmeye başlar. Osman Gazi'nin silah arkadaşı Alpler buraya doğru yerleşmeye başlarlar. Bir yandan da şehir artık muhasara altına alınır. Fakat şehri fethedebilmek öyle kolay olmamıştır. Osman Gazi yıllarca hayalini kurduğu Bursa şehrini fethedemeden vefat etmiştir. Şöyle olmuştur. Kendisi Ölümüne yakın bir dönemde Balaban Bey Kalesi'nin üzerine çıkar. Oğlu Orhan Gazi'yi yanına çağırır. Artık şehrin kuşatılmasından neredeyse 20 yıl geçmiş. Bakınız, Bursa 1326 yılında fethediliyor fakat Bafeus Savaşı'ndan itibaren Bursa'nın kuşatılması ta 1302 yılları. Bu sebeple Bursa 20 küsür yıl kuşatma altında kalmıştır. Ve Balaban Bey Kalesi'nin üzerinden Osman Gazi oğlu Orhan Gazi'ye şöyle der. Oğul, şayet ben bu şehri alamadan vefat edecek olursam bu kalayı sen alasın ve beni şol gümüşlü kümbetin altına koyasın diyerek eskiden tam bu noktada var olan, az sonra size detaylıca anlatacağım, Osman Gazi Türbesi'nin olduğu yerdeki Saint Elia Manastırı'nın kubbesini, parıldayan kubbesini göstermiş. Şehrin dışından bakmış. Balaban Bey Kalesi tarafından bakınca beni oraya fethet deyince oğlu Orhan Gazi babasının vasiyetini yerine getirebilmek için çabalarını artırmış. Çünkü babası zaten hayatının son dönemlerinde bütün askeri oğlu Orhan Gazi'nin idaresine bırakmıştır. Artık fetihleri yapan da oğlu Orhan Gazi'dir. Ve babasının vasiyetini yerine getirebilmek için Osman Gazi önce geçici bir süre Söğüt'te defnedilir. Bugün Söğüt'e giden dostlarımız varsa hatırlayacaklar. Orada Ertuğrul Gazi'nin yanında Osman Gazi'nin bir makam taşı vardır. Makam mezarı, bir mezar taşı ama aslında orada Osman Gazi gömülü değildir. Çünkü naaşı geçici bir süre oraya konduktan sonra babasının vasiyetini yerine getiren Orhan Gazi şehri alır almaz bir anane, bir Osmanlı geleneği, şehir alındığında o şehrin artık İslam egemenliği, İslam hakimiyeti altına girdiğini gösterebilmek için en büyük kilise camiye çevrilirdi, İstanbul Ayasofya örneğinde olduğu gibi. İşte burada da bu alan Saint Elia Manastırı, kilise bölgesi tamamıyla camiye ve türbe haline getirilir, camiye çevrilir ve Osman Gazi Söğüt'ten naaşı alınarak buraya getirilir ve burada defnedilir.